Evet efendim, hepinize merhaba kardeşlerim.
Rais made a deal with the GRE, and I was about to escape from Harran with the rest of Zere's research.
Kanalıma ve kanalımın yeni bir bölümüne, Dying Light'ın finaline hepiniz hoş geldiniz. Umarım keyifleriniz yerinizde ve gününüz güzel geçiyordur. Final vakti Dying Light'ta. Hadi bakalım. Umarım keyifleriniz yerinizdedir. Güzel gününüz geçiyordur dediğim gibi. Bugün Dying Light'ın finaliyle karşınızdayız. Benim hastalıktan dönüşüm uzun sürdü. Kusura bakmayın, o yüzden final sizlere gecikti dostlar. Ama bugün artık finali vermenin zamanı geldi de geçiyor bile. Hoş geldiniz. Yani çok uzatmaya gerek yok. Zor bir hastalık geçirdim. Yani sorsan grip.
Oh, would you just shut up? You're the last thing I want to hear.
Yani sorsan grip. Bu nasıl grip? Sanki 23 senedir hiç grip olmamışım gibi, hayatımda gördüğüm en acayip griplerden biriydi efendim. Olsun. Bacağımı kırmış olabilirim ama. Hadi bakalım. Umarım güzel bir video olur. Öyle söyleyeyim. Öldüğüm yerleri falan biliyorsunuz, editliyorum zaten. Valla bu arada çok bir ayar bakmadım. Ayarlarım inşallah saçmalamamıştır. Oyunun sesi, benim sesim iyi geliyordur. Buradan mı? Evet.
God damn it!
Aa, bug mı var? Eceller nerede? Burada eceller olması gerekiyor. Allah Allah, çok ilginç. Ecel yok. Daha önce başına gelen varsa yorumlar kısmına yazarsa sevinirim. Aa, zombilerin hiçbiri yok şu an. Biz buglandık mı ya? Aa, çok güzel. Harika. Evet, şu an düştüğümüz yerdeyiz. Bu arada ikinci denemedeyiz. Abi normalde evet, başta da çocuk olması gerekiyormuş. Onlar tetiklendi. Yani çocuk bağırdı, eceller tetiklendi. Yani script çalıştı. Niye çalışmadığı konusunda ilk seferde bir fikrim yok. İlk defa da başıma gelmişti bu arada. Keşke bitireydim yani. Diyalog falan da yokmuş. Ben acaba komple oyun buglandı mı hani diyaloglarıyla beraber diye düşünmüştüm ama alakası bile yokmuş. Rahatça geçiyoruz burayı. Eceller de bizi yakalamak için aşağı düşüp ölüyorlar. Orası da güzel taraf işin. Hemen boost'umu basayım. Speed boost dünyanın en güzel şeyi olabilir bu oyunda. Hadi bakalım. Aa, burası çok pikselleşecek. Burada bir edit çakarım. Yani burası bayağı pikselleşiyor. Asansör kısmı. Gerçi daha oraya gelmemişiz. Daha var.
Accept an offering to the king.
Crane, I said you would come.
Hadi bakalım. Asansör kısmından sonra zombilerle fight attık. Hiçbir şey kaçırmadınız arkadaşlar.
What the fuck is going on?
Hemen orayı editlemişimdir YouTube'da.
This is what we get for trying to make a living.
İzlememeniz için. Şimdi ya bu tırmanma kısımlarını olabildiğince editleyeceğim. Onu da söyleyeyim bu arada yani.
Yeah, I'm on my way up there, Crane. I'm gonna kill that motherfucker with my bare hands.
Tırmanma kısımlarını olabildiğince editleyeceğim.
Not this way.
Ana odak noktasından kaymamanız için.
Fleet mine. 2 floors above us. Go through the second block, as high as you can. Then you can come back.
Hadi bakalım. Hedefe çok az kaldı şu an. Olabildiğince temkinli gitmeye çalışıyorum. Çok saçma şeyler başıma geldi YouTube'da, editlerim oraları görmezsiniz ama hakikaten ne alaka diyeceğiniz bunun gibi buna benzer şeyler geldi başıma. Ya bunu da yaşamazsın dediğimiz ne varsa başıma geldi. Değişik bir seri oldu o yüzden benim açımdan. Bu arada sağdan devam edelim. Aslında sola gitmem gerekiyor ama neyse toparlarız diye umuyorum. Ya bir de kusura bakmayın şimdi siz bu videoyu tabii birkaç gün sonra izleyeceksiniz ama ben hastayım arkadaşlar.
Where are you hiding, you fucker?
Ya hastayım derken ekstra bir sorunum çıktı. Kaburgamı da galiba bir şey yaptım ama ağrım var ya, ağrı da var. Elimden geldiğince hastalık üstüne hastalığı atlatmaya çalışıyorum. Böyle değişik bir gündemim var. Kusura bakmayın dediğim gibi şimdiden söylemiş olayım. Burada temkinli gideyim abi. Normalde atlarım üzerlerinden ama temkinli gidelim. Ya normalde size çok daha erken gelmesi gereken bir finaldi. Hatta rahat söyleyeyim bunu 2 hafta önce falan gelmesi gereken bir finaldi bu. Ama gel gör ki işte beklenmedik bir hastalık benim içime etti. Gerçek anlamda içime etti bu arada. Yani 3 gece üst üste ateşlendim falan. Çok kötü anlar yaşadım. İlaçlar biraz fayda etti. Yoksa yani bitiyordum. Ve sonunda Quick Time Event'imizin olduğu finale geldik.
So, face to face again. I guess that means I don't need this anymore.
Kesin tuşları ıskalayacağım bu arada var ya.
With or without it, Suleiman, you're dead.
Hiç hatırlamıyorum yani tuşları doğal olarak aklımda tutmam imkansız.
Come now, Crane. Do not pretend you don't care.
Kesin tuşları ıskalayacağım ve öleceğiz tek seferden.
How many lives depend on this disc?
Bari ilk aşamada ölmesem.
Hundreds, thousands, perhaps billions.
You are right about one thing, Crane. Suleiman, he's dead. He died with his brother in the city. You don't even belong here, Crane. You don't know what suffering is.
Ya. Tabii bu sefer tutturdum. Bu sefer. Abi de son tuşmuş. Ya ne kadar şanssızım.
You will suffer alongside me.
Ne kadar şanssızım yani. Bir de son tuşmuş ya. Baya baya. Oyunu bitiren son tuşu ıskalamışım. Neyse sağlık olsun. Bitti oyun. Bir tane daha var galiba. Ufak bir bas çekimiz.
Yes. Go on. You cannot resist. Do it, I won't fight you. Just as you killed Tahir. Do it!
Fuck you, asshole. You want me to make my own rules? Rule number 1, you're gonna spend the rest of your goddamn life in fucking agony.
Do not leave me like this, Crane. Prove you are a man.
God, will you just shut the fuck up?
Take your vengeance. How the tables have turned. In the blink of an eye. If I were trapped in Iran, this one would have killed me. But now you dangle on the edge of life and death. While the GRE wait to take me to a hospital. I give you the honor of deciding your own fate. Hand me the disc, so that there is at least a chance that Harran might live. And I will make your death painless. Or resist, and doom the city along with you. You have until the count of 5. 1, 2.
All right, all right. Here.
How's that for a decision, asshole?
Her zaman söylerim. Yani her zaman her zaman söylediğim bir şey vardır. Bugün de söylemezsem ayıp olur. Güzel oyun, zayıf final. Yani günün sonunda intikamımızı aldık belki ama güzel oyuna böyle sadece tuşa basmalı bir final yakışmamış. Sonra ikinci oyun çıktı. Aşamalı boss yaptılar. O da yakışmadı. Dying Light çok iyi bir firma. Yani Techland. Ama beceremedikleri bir şey varsa sanırım bir oyuna final yaptırmak diye düşünüyorum.
Now, what do you want?
Rais already told us he had that dead scientist data. All we're interested in is the cure. We're offering you a chance here. Get the rest of the research and come with us.
I can think of a lot of reasons to tell you to go fuck yourself, but why don't we just pretend for a minute that you don't think I'm stupid? You need the cure. It's here, in the city, somewhere. And as long as it is, you won't try to pull any ministry-style bullshit.
Crane, why do you even give a fuck what happens to these people? You don't belong here. This is just a job for you.
No, not anymore, it's not. I'll be in touch when I've decided what to do next.
Crane? Hello, Crane, can you hear me? It's Camden.
Yeah, Doc, I hear you. What's going on?
The analysis just finished on the tissue samples. The results are, well, I don't think the word phenomenal is too strong. Crane, if you can recover Zere's data, I'm certain a cure is within reach.
All right. Hey, we'll talk about it next time I see you.
Ve bir serinin daha sonuna geldik efendim. Teşekkür ediyorum. Başından sonuna Ayo konuşsun ve bitsin oyun. İzleyen, destek veren herkese sonsuz teşekkürler. 10 bölüm boyunca beni desteklediğiniz için, bu seriyi sevdiğiniz için teşekkür ediyorum efendim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Uzatmaya hiç ama hiç gerek yok. The Following gelmeyecek. Nedenini de söyleyeyim. The Following'in biliyorsunuz aslında Dying Light'in hikayesini The Following bitiyordu. Kyle Crane'in. Zombiye dönüşüyordu ve oyun tamamlanıyordu. Yani zombiye dönüşerek bitiyordu Kyle Crane'in hikayesi. Fakat Dying Light The Beast çıkacağı ve Kyle geri döneceği için, hayatta kaldığı için doğal olarak geçemedim bu arada. Burayı mecbur geçiyorum. Telif yiyebiliyor. Sıkıntı oluyor efendim. Teşekkür ederim. Yani size ne kadar süre geç gelecek bu video bilmiyorum. Daha etkinlik devam ediyor gördüğünüz gibi. Yüce Allah'a emanet olun. Bir sonraki seride, farklı bir seride görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın diyorum. Uzatmaya gerek yok. Beğendiyseniz de beğenirseniz mutlu olurum.